Hepinize merhaba arkadaşlar. Hepiniz Exit'e hoş geldiniz. Sizlerin yorumlara bıraktığı soruları videolaştırmaya devam ediyoruz. Sıklıkla sorduğunuz tahmininizce sizin tahmininiz ne olur, ne zaman kapanır bir kısa bir cevap vermek istiyorum. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı ihmal etmeyin. Bizleri sevindirirsiniz. Aklınıza takılan sorular varsa sorun. Mümkün olduğunca videolaştırıyoruz. Özel videolarda oluşturuyoruz sizlerle birlikte vakit geçirdiğimiz, sohbet ettiğimiz. Bu da o videolardan biri arkadaşlar. Şimdi daha önce bilgi toplama sohbetlerimde ettiğim, eğitim dünyasında aldığım bilgi şöyle bir kilometre taşı vardı arkadaşlar. Yani bu tabii süreci takip edecekler. Yüz yüze eğitim nasıl gidiyor? Bu takibin olacağı belli bir kilometre taşı var. Klasik bir takip sistemi. 15 Kasım tarihini arkadaşlar bir baz alıyorlar. 15 Kasım'a kadar hem aşılanma oranlarının burada etkisi görecek, hem toplumsal bağışıklığa katkısı, sosyal hareketliliğin de en doruk olacağı nokta olarak gördükleri için 15 Kasım'da bir güncelleme olacağına yönelik hala bir izlenim var. Zaten size çok önceki videoda bunu bahsetmiştim. Bu online derslerin yüz yüze döneceği de olabilir, eş zamanlıya ya da eğitimde kısa süreli bir molaya da sebep verebilecek. Yani buradan sonrası dönemi böyle devam edelim gibi olabilecek. 15 Kasım olarak görüyorum ben. Bu sadece sizin sormuş olduğunuz soruya kendi şahsi görüşümle vermiş olduğum cevaptır. Kritik tarih olarak oraya görebilirim. Elbette değişmeler de olabilir. Biliyorsunuz burası Türkiye, yarın ne olacağı belli değil. Bunlar güncellendikçe size aktarmaya çalışacağım. Çünkü değişiyor, yani bu sabit kalacak diye bir durum yok. Hatta bazı arkadaşlar yorumlara geliyor. İsyankar, böyle online isteyen isyankar arkadaşlar biraz daha sakin düşünmelerini onlara tavsiye ediyorum bir büyükleri olarak. Çünkü bunlar devamlı sıcak haberler. Sıcak haberler üzerinden sizin de meraklarınız var. Merakınızı gidermek, sohbet etmek, sizin derdinize derman olmaya çalışıyoruz her şekilde. Burada herhangi bir durum yok. Bunu rahatlıkla söyleyebilirim size. Biraz sakin olmak çok daha faydalı. Güncellenebilir, değişebilir. Sakinlikle durumları karşılayıp siz de kendinizi güncelleyebilirsiniz arkadaşlar. Bu videomuzun sonuna geldik. Kanalımıza abone olup videolarımızı beğenmeyi ihmal etmeyin. Merak ettiklerinizi dediğim gibi alta bırakın. Böylese video olarak uzun uzun yazana kadar buradan size cevap vermeye çalışıyorum. Hem de birlikte bir etkileşim kurmuş oluyoruz arkadaşlar. Hepinizi çok seviyoruz. Hepinize sağlıklı, mutlu, güzel bir gün diliyoruz. Hoşçakalın arkadaşlar. Bay bay.